Falan bilgi alıyor. Diyor terk edin burayı. Bu dönem karışık bir dönem. Ya bizim bir suçumuz yok. Neye gidelim diyorlar. Yaptığım bir şey yok. Niye gidelim? Ve gitmiyorlar. Örneğin Hüseyin Aksu ilk birinci dönem Erzincan mebusu Hüseyin Aksu Divri'ye geçtiği için canını kurtarıyor. Yani bunun oğulları falan var. Ahmet Cemal Aksu diğerlerine falan ben birçok canlı e, şahitle görüştüm. Olayı yaşayanlarla hala şu anda canlı yaşayanlar var. Yine bu büyük dedemin e, kızı şu anda hayatta. Onların canlı çekimlerini falan yaptık. Yani bunu canlı yaşayan tanıklar şu anda duruyorlar. Uyarılara rağmen terk etmiyorlar çünkü bizim hiçbir suçumuz yok diyor. Niye gidelim yani? Erzincan'ın merkezinde o yıllarda esnaf. O diğer fotoğrafı ne yaptınız yani? Şimdi burada yine dedem, bu bir, biz arkasında Osmanlıca yazı vardı, çözemedik ama bin dokuz yüz on dört dediler herhalde, değil mi? Çözdü şu, bu benim dedem.
Evet.
Öyle sanıyoruz ki Birinci Dünya Savaşı, Çanakkale Savaşı ya, ya da öncesi Rus. Birinci Dünya Savaşı sırası herhalde.
Rus işgali.
Yani şimdi arkadaşlar söyleyecek çok şey var ama gerçekten tam bir trajedi, tam bir dram. İnsanların hiçbir suçu günahı yok. Ee, götürülüyor oraya yargısız, e, infaza tabi tutuyor, tutuluyorlar. Yani mezarlarına yıllarca kemikleri şu anda hala orada bir dağ başında Erzincan Tunceli arasında bir yere konuluyor. Kemiklerin şeyde burada resimleri var. Hala hayvanlar yani yıllarca yetmiş üç yıldır bu kemikler orada bekliyor. Yıllarca on yıllarca korkudan hiç e, kimse kemiklerin yanına bile yanaşmıyor. Yani orada öldürülen şeyler e, kurda kuşa yem ediliyor. Şimdi ve diğer yakınları da örneğin benim annemin e, şeylerini dinledim ben. Sürgün ediliyorlar. Örneğin benim annemler Eskişehir Çiftelere. Tabii bütün bu acı serüven içerisinde belki olumlu olan tek şey Erzincan Çifteler halkı ile ilgili e, gerçekten çok olumlu izlenimler. Ben de daha sonra annemi geçen Aralık'ta kaybettim. Kaybetmeden önce gitmiştim Eskişehir'e. Orada örneğin e, bin dokuz yüz yetmiş yedi seksen arası Eskişehir Milletvekili Hacı İsmail Özen var. Çok yakın, adeta kardeş gibi. Yani gittik tekrar teker teker. Çünkü sekiz on yaşlarında gidiyor annem. dokuz yıl sürgünde kalıyorlar. dokuz yıl sonra bir af çıkıyor. Ondan sonra dönüyorlar. Bir orada tek güzel anı o Çifteler halkıyla ilgili anılar. Yine o Hacı İsmail Özen dediğim üç dönemde Eskişehir Çifteler'de belediye başkanlığı yapan, ben hala dayı derim kendisine. O şu anda hayatta yaşıyor yani ondan da her türlü bilgi alınabilir bu Çifteler'deki şeyle ilgili. Şimdi arkadaşlar fazla uzatmak istemiyorum. Şimdi sonuçta bu bir trajedi, bir dram.
Şimdi e, demin daha önce kurban yakını arkadaşlarım bahsettiği gibi en e, doğal insani talepler bunlar. Başka herhangi bir gaye yok bu işte. Gerçekten insanlar dedelerinin mezarına, çünkü ben annemde yaşadım. Yani yıllarca babasının mezarına gidememenin acısını, o hatta bazı şeyleri anlatmıyordu zorla. Yani öyle bir travma yaşamıştı ki konuşmuyordu, birçok şeyi anlatmıyordu. Şimdi şeyin tes, e, insanların en azından bir mezarlarının e, yap, yapılmasını ve torunlarını, dedelerini mezar başında mezar başında ziyaret etmelerini istiyoruz. Şimdi ben buradan şeye sesleniyorum. Bu siyasi bir olay değil. Bu herhangi bir siyasi partinin olayı da değil. Bu Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin olayı. Ben buradan e, Sayın Cumhurbaşkanımıza, Sayın Abdullah Gül'e, Sayın Başbakan'a, Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a çağrıda bulunuyorum. Bu konuda empati yapmalarını diliyorum. Kendilerini bizim yerimize koysunlar ve bu taleplerimizin e, Sayın Cumhurbaşkanımızın başka konularda gösterdikleri duyarlılığın bu konuda da göstermesini diliyorum. Sayın Başbakan'dan da yine diliyorum. Ayrıca bir nokta bir şey daha vurgulamak istiyorum. İki gün önce internette Başbakan Yardımcımız Sayın Bülent Arınç'ın bu gayrimüslimlerin vakıflarına el konulmasıyla ilgili bir haber şöyle diyordu. Biz bu vakıfları gasp ettik, şimdi iade ediyoruz. Bu güzel bir olay gerçekten. Çok insani bir olay. Şimdi aynı e, insani olayın burada da gösterilmesini istiyoruz. Yine değerli arkadaşlar, gerçekten şimdi her yıl Anzaklar geliyorlar biliyorsunuz. Mezarları çok iyi bir şekilde hazırlanmış. Yani ülkemizi işgale gelen Anzaklar e, beni duygulandırıyor gerçekten. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin vatandaşı, yurttaşı olmaktan onur duyduğum olaylardan biri. Yani o Anzakların e, mezarlarını gelip ziyaret etmeleri, yaşanan savaşa rağmen o bakımın yapılması beni duygulandırıyor. Ama benim dedelerim yani Rus savaşına katılmış, bunun tarihi belgeleri var. Yalnız Erzincan'ın değil, işte Mama Hatun denilen o zamanki Tercan'ın, Erzurum'un kurtuluşuna katılmış. Bu ülkenin yurttaşı, yani Anzaklara tabii ki verilmesi, ben Türkiye Cumhuriyeti Devleti vatandaşı olarak gurur duyduğum olaylardan biri. Çok utanç duyduğumuz olaylar da var bu devletin.